Kendime böyle bir masa kurdum ve ders çalışmaya başlayacağım artık. Siz de benim gibi böyle arada Pinterest'te geziyor musunuz yoksa normal misiniz? <laughs>
Şimdi e, hareket problemi aslında kolay bir konu. Neden? Çünkü bir tane formül var.
Herkese diğer bir günden günaydın arkadaşlar. Şimdi hazırlandım. Hemen kütüphaneye gidiyorum. Görüşürüz. Size bir günaydın demek istedim.
Şimdi...
Evet, şimdi eve geldim. Hemen bir salata sosladım. Ee, annem de balık kızartıyor. Akşama balık yiyeceğiz. Gerçekten aşırı mutluyum. Çünkü ben, benim konuşamadım. Çünkü benim en sevdiğim yemek balık. Cidden o yüzden. Ve kurt gibi açım. Hemen yemek istiyorum. Hemen size bir kütüphanede ne yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Ee, kütüphanede paragraf çözdüm, problem çözdüm. Problemde, e, hız problemlerinde konu çalıştım, e, ve sorularımı çözdüm. Ee, başka ne yaptım? Tarih çalıştım. Hani klasik. Ee, bir de dil bilgisinden konu çalıştım. Bu şekilde bir gündü. Çok acıktım. Gerçekten bir an önce yemek istiyorum ve hiçbir şey düşünemiyorum yani. Öyle. Başka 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 ne anlatabilirim size? Bu arada aa, bir de şey, kütüphaneden çıktım. Bir e, A V M'ye uğradım. Alacaklarım vardı. Yani on beş dakika yirmi dakika falan sürdü. E, tabletimin ekran koruyucusunu bir değiştirdim. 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 E, Onları hallettim, iyi oldu. Bu arada ben tablet aldım. Yani şöyle, kitaplarımı normalde yanımda taşıyordum ve hem bana çok yük oluyordu hem de sürekli kitap alma şeyim oluyordu. Onun yerine tablet aldım. Daha mantıklı geldi bana. O yüzden tablet aldım. Ee, kitaplarımı tablete yükledim. Artık full tabletten çalışıyorum. Yanımda hiç kitap taşımıyorum. Cidden çok iyi oldu yani o yönden ve videolarımı daha kolay bir şekilde aktarabileceğim. Bu da çok iyi oldu. Öyle size bir bilgi vereyim dedim. Şimdi ben bir yemek yiyip hemen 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 geliyorum, tamam mı? Bekleyin beni. Görüşürüz. Bay bay.
Annem sanat eseri yapmış.
Kendime böyle bir ortam kurdum. Biraz ders çalışacağım. Sonra duşa gireceğim ve uyuyacağım artık. Size de göstermek istedim. Tabii ki çay ve ee, şey aldım kendime böyle Hindistan cevizli bir çikolata. Böyle. Tablete kitap indirdim demiştim ya size. Ee, bu kitaplar böyle buradan çalışıyorum artık. Size göstermek istedim.